Fethiye Belediyesi, Fethiye Likya Kadın Kooperatifi, Şefler Ebru Baybara Demir ve Türev Uludağ ile birlikte Hatay'ın İskenderun ilçesinde her gün sıcak yemeklerin çıktığı aşevi kurdu.
Sadece destekleri değil, bir de kalkıp buraya kadar gelmeleri, bize destek vermeleri, burada olmaları gerçekten çok anlamlı.
Evet başkanım.
Sevgili Çiğdem Hanım'a ve Alim Bey'e ve bütün Fethiye halkına gerçekten çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Başkanım.
Ben gerçekten arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Burada duygulanmamak elde değil. Ülkenin farklı noktalarından buradaki insanlara yardımcı olabilmek adına, bu bölgedeki acıları dindirebilmek adına burada insanlar hummalı bir şekilde çalışıyor. Ben öncelikle onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Bu işin mimarı da iki arkadaşımız da yanımızda. Ondan dolayı da kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Sadece burada değil, farklı noktalarda da, afet bölgelerinde de hemen gidip o bölgede aşhaneler kurup o bölgedeki insanlara anında yardımcı olan arkadaşlarımız. Bizler de onlara Fethiye halkı adına ve şahsım adına da çok teşekkür ediyorum. Ben Fethiye'deki bütün hassas, hayırsever insanlarımızın yapmış oldukları o yardımların yerinde gelip görüyoruz. Hep beraber nasıl doğru yerde kullanıldığını hep beraber görüyoruz. Yine bugün biraz önce aldığımız arkadaşlarımızdan bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir günde 20 bin, 30 bin kişiye burada yemek çıktığını arkadaşlarımız bizlere ifade etti. Bu da ayrı bir bizlere mutluluk veriyor. Ondan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ama bunun sürekli olabilmesi için burada en az 2 ay boyunca bu aşhaneler açık kalacak. Ben bir çağrı yapmak istiyorum. Özellikle Fethiye'mizdeki bu konuda hassas vatandaşlarımızın yardımlarını sürekli bir şekilde devam ettirmeleri ve buradaki yaraları sonuna kadar sarabilmek ve onların yanında olabilmek adına destek olmalarını rica ediyorum. Son günlerde bütün televizyonlarda yağmalamalarla ilgili ve yapılan yardımların yerine ulaşmadığı ile ilgili haberleri hep beraber izliyoruz. Ama bizler bizzat şu ana kadar 30 aracımızı bölgemizdeki afet bölgelerine yetiştirdik ve hepsini de birebir gittiği yerlerde muhatabı insanlara teslim ederekten bütün o bağışların uygun bir şekilde kullanılmasını sağlıyoruz. Ben tekrardan bu güzel aşhanenin yaratılmasında destekleri büyük olan Ebru Hanım, sizler başta olmak üzere arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Buradaki bütün gönüllü arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Cansiparane bir şekilde bu bölgedeki insanlara destek olmaya çalışıyorlar. Ayrıyeten ben Fethiye'mizdeki bütün halkımızın onlara sevgi ve saygılarını iletmek istiyorum. Tekrardan bu emeklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum.